Ne yaparsın be ben özledim seni.
Mari sen yine mi geldin? Nedir benim senden çektiğim böyle?
Eve gelmeye mi?
O gün alem bana bir sürü laflar söyledi, ağzını açıp hiçbir şey demedi.
Kapa çeneni, yarın istemeye geliyoruz.
Öyleyim.
Sen niye ölüyorsun? Düşmanlarımız ölsün.
Kız eve kelal köpek. Yürü. Al bu kelal kızını.
Ay ne oldu gene?
Al bu kelal kızını yine buluşuyordu.
Sen kalk bakayım kızım. Kalk bakayım. Ne ararsın sen o çavada? Ne var onda? Boşuna heveslenme, vermem seni hurdacıya.
Kaçacağım derken üstüme yıkacağım, zehirleyeceğim kendimi.
Veririm. Yapamazsın. Nazmiye'ye gidiyorum ben.
Anne gitme.
A kız yırttık Nazmiye. Bak bakayım bana Nazmiye. Kalk ayağa.
Geldin mi be orta?
Senin bu hurdacı oğluna söyle. Benim kızımın etrafında dolaşmasın. Yoksa sülalenin ağzında sikişirim ha.
Bana bak be koca göbekli ortam. Sen beni fazla şişirme. Ay yaptın oğlum, kıvırdın onun kızını.
Benim kızımı kimse kıvıramaz.
Fazla kızın dışarıda gezmesin.
Senin, kıvır, senin kızını benim oğlum çoktan kıvırdı bile.
Ee, bizimkini kıvırdı, seninkini de kıvırdı. Ödeştik o zaman.
Öyle bir dünya olamaz. Sikişirim hepinizin ağzında, beni delirtmeyin.
Ben sıkışırım senin ağzına sıkıştırırım.
O çeneni kapatıyorsun. Bu olayı...
Ben de senin ağzında.
Sen kimsin anneme laf söylüyorsun? Eski kaşar.
Ama sen ne dersin be ortak inan?
Nereden nereye ortağın olur senin o?
Bana bak
Ortağın
Bak
fazla benim aramı
oluyor yediklerini
sen şöyle çeneni kapat.
bana bak.
unuttum.
Bak ne oluyor be?
Bak herkes çenesini kapatsın.
Ne oluyor?
Yeterin artık, biz seviyoruz birbirimizi.
Bak kardeşim.
Bana bak Nazmiye.
Yediklerini unuttum.
Açılın.
Otur orta.
Bana bak Nazmiye. Bu olayı ya düzeltiyorsun.
Ben geliyorum. Gel. Gel burama söyle.
Bu olayı ya düzeltiyorsun ya da yarın benim kızımı istetmeye geliyorsun.
Geliriz isteme.
Ben şimdi evime gidiyorum.
Geliriz. Geliriz.
Her şey bitti yani. Yürü yürü yürü.
Hadi. Gideriz işte kelavcı istemeye. Hiç de gidesim yok ama.
Deme öyle anne ya.
Sus sen sen yavşak. Sus. Senin yüzünden nerelere düştük kahpe çocuğu ya. Baban da öyle baban ağzına bir şey.
Hoş geldin damat bozuntusu. Elimi bile öpmezsin hani. Hoş geldin.
Hoş bulduk Naciye, getirdim sana. Hani sidiklisin kaçırırsın altına da baba takarsın altına.
Yapma ya.
Hadi.
Yürü. Oturun bakayım. Hoş geldin Bitli Nazmiye.
Hoş bulduk be sidikli Naciye.
Nasılsın, iyi misin?
İyi sağ ol, iyi şükür. Siz nasılsınız?
İyi bak, sen dedin geldim kapıma ama sen geldin köpekler gibi benim kapıma.
Ya e geldik, ne yapalım çocuğumuzun zoruna, hani kızın gezer ya pink atar ortalıkta.
Ya. Filinta gibi kızımı vermeyeceğim size de, bakma kızıma, bakma.
E yürütmesin diye kenarlarda geleyim dedim ben de isteteyim dedim kızını. Ha?
Anaya kalk.
Çok yemiş kızı.
Gittik bu görgüsüzlerin evine de ne çay verdiler bize ne kahve, kalk getir oradan bir şeyler yiyelim.
Hizmet yapayım da hizmet görün,
Ana Dubai
İyi
hizmet.
çikolatası dayım getirdi ya.
ya aman zehirlenmeyelim şimdi anaya.
Onlardan da verin.
Kalk ana.
Ben yapmaz öyle şeyler.
Allah belanı versin çocuk gibi seni gene.
Dubai çikolatası.
Zehirlendirecek bizi.
Kızım filinta gibi,
Allah ikna geldi bundan.
Ay.
bir eli yağda bir eli balda, sıcak sudan soğuk suya sokma beni diye.
Otur be sidikli Naci. Aldım sana. Ne söylüyorsun gibi?
Abi susun be. Seviyorum ben.
Ay senin de ağzından sıkışıyor çocuk gibi.
Otursana sen ya.
Konuş kız sen benim abla konuş be ya. Abla.
Ha kız, senin ananla, senin babanla onun babası bir mi bilir misin?
Ay Allah Allah.
Bilirim.
Ay.
Bunun babası Kazım'dır, senin baban Mülayim.
Ay, dur anne. Ay Mülayim.
Koltukların da çok çirkin aynı pembe de var ya gidersin arkaya yani aynı onun gibi.
Ha sen kur...
Dur anne kız.
kurban olasın sen benim koltuklarıma.
Hı, bak oturdum lök diye çökersin.
Rahatlıktan rahatlık battı size, ondandır o.
Bir şey de kokuyor ama ne bilemedim.
Hmm, çok rahattı.
Hangi?
Kul koka, kul kul.
Ne kokar bilemedim. Ay yerlersin ya ondan yerlediği için kokuyor.
Ee,
Ha
aç
Aç şu kapıları biraz.
yesin içimden.
aç şu kapıları.
Ha yesin içimi. Bak evimde doğal gazım var, hamam gibi dün geldi tir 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 titretti beni.
Aç şu kapıyı aç.
Hep bu çocuğun yüzünden Allah belanı babanın ağzından sıkıyor.
Aç.
Elif, Elif, Elif.
Alın yiyin Dubai çikolatası. Boğazınızda kalsın inşallah.
Ya ne dersin sen be? Patlıcanı kuruttun, yediklerini
Otur ana ya.
Ya.
unuttun.
Ay titreme kızım dur sakin ol.
Sakin ol, sakin, sakin.
Dur.
Hı.
Ay titrerdi. Hadi titre.
Hı. Sakin.
Anaya kurban olsunlar senin o el cevizlerine kurban olsun, o demlediğin çaya kurban olsun. Tavşan kanı mübarek.
Yok be ya. Ha, baksana rengine kendimi de öbür çayın renginde.
Tavşan kanı.
Ayşe kardeşim. Bak Ayşe kalksana Ayşe gitti çocuk Allah belanı.
Ay kız! Nazmiye! Dubai çikolatası yedi, o fazlalık gelmiştir ona, hayatı boyunca görmedi
Zehirlediniz.
Zehirlediniz
ondandır o.
Devran gibi çocuğumu.
kardeşimi, zehirlediniz.
Devran gibi çocuğu zehir.
Ay Dubai çikolatası.
Zehirlen çocuğum. Allah belanızı vermesin. Hep senin yüzünden bunlar. Hadi. Naciye.
Anlat.
Allah'ın emri peygamberin kavliyle hani isteyelim bu kız gibi kızı oğluma.
Allah nasip ederse olur ama pek vermeye de niyetim yok.
Hadi ver gari Naciye ver. Dökülsün o kafa.
Düşüneceğiz.
Hadi.
Düşünelim bir bakalım. Ne dersin kızım?
Çok beş konuşunuz zırtam.
Sen ne dersin oğlum?
Ne yapıyor oğlumuz? Ne iş yapıyor?
Benim oğlumun dört dörtlük işi var bu oğlum.
Doğru.
İşletiyor benim oğlum. Ha mekanları var oğlumun.
Pavyon yönetiyor.
Sen ne konuşuyor? Ha?
Doğru söylersin.
Geçen gün mahallede torba tutuyordu.
Oğlu pavyon işletir, anası da yanında çalış.
Yeah.
Sen konuşma be kofi.
Senin oğlun ne iş yapar?
Sen ne anlarsın modadan?
Sen ne anlarsın ortakine?
İsteklerimizi yapabilecek mi?
Söyle isteklerini.
İsterim kızıma pırlan, pırlanta kollarına yirmi tane yirmi tane bilezik setini isterim.
Yaparsam yaparım, yapmazsam kalsın kızın evde. Hadi.
Simel'den yirmi tane gelinin yanında yirmi kişinin başı yapılacak. Bizim sülale kalabalık. Sizin
Ne oldu mu
Bak
sülale gibi
prenses mi alıyoruz?
bakayım kızına.
top sülaleniz yok.
He prenses mi alıyoruz? Ne alıyoruz?
Sen sus kızına değer mi o simeli?
Parayı sen karışma. Durun bakayım, durun. Bana bak gör ortam. Hani görsün bakar gözüm bir Allah'a bir de şeye, cavolara. Bana bak fazla şişirme benim altımı. Ne istiyor bu? Değer mi o kız seni söylediklerek ha?
Diyecek oğlun seviyorsa yapacaksın.
Ha?
Değmez.
Yoksa sana verecek kızım yok.
Dur Naciye, dur. Orada. Bak şimdi kızının sözünü yaparım.
Bir tane bilezik, küpesini yüzüğünü şimdilik otursun kızım. Otursun, büyük nişanda da yaparım beş tane bilezik. Setini, evini benden bu kadar. E düğününü de ortak yaparız gari. Çok yapıyorsun yani, yardım edersin.
E tamam madem kabul edelim ama tek bir şartım daha var, onu da kabul edeceksin.
Söyle.
Oğlumun yüz elli bin lira kredi kartı borcu var, onu da ödeyeceksin.
Ödedik. Ödeyemem.
Kızımız yok o zaman vermem.
Vereceğim. Öyle de vereceğim, böyle de vereceğim.
Vermeyeceğim. Al oğlunu çık dışarı. Nahanda kapı orada.
Vermezsen kaçıracağım. Vermezsen kaçıracağım.
Kaçarım.
Koyun.
Kaçamazsın.
Koyun.
Babanın
Abi görürsün kız
Koy.
sülalesinin ağzına
aslan.
Koy.
işerim.
Görürsün.
Koy. Koy.
Görürsün.
Hadi.
Kızın bile kaçıyor.
He.
Sus sen sen.
Ben de yüz bin birisini nezarette götü koyarım ha.
Sen. Sen. Belanı vermesin. Ne hallere soktun bizi. Ay.
Anlaşmaya varalım. yüz elli bin lira borcunu ödeyeceksin.
Yarı yarıya ödeyelim. Yarı ben ödeyeyim, yarı sen öde.
E sen zamanında çok ödedin. Yarısını ödersin o zaman, kabulüm.
Ee hadi o zaman.
Ha, verdim gitti kızım.
İyi o zaman hadi.
Hayırlısı olsun Nazmiye.
Ee.
Öp damat bozuntusu.
Kız bozuntusu. Aldın bana. Kelamlink.
Anam benim de sırtım yere gelmez be.
Canım kızım pırlantam benim.
Aa,
Buraya gel.
güzel kardeşim benim be.
Dünür.
Ana ver elini öpeyim.
Öp anacığım.
Brandayı muşambayı yırttılar. Limon gibi kızım seni sıktılar. Portakal gibi soydular. Kağıt gibi yırttılar. Brandayı muşambayı
O, alkış yapın.
Siz alkış alkış.
Alkış yapın.
Üçümüz öyle abi.
yırt onu yırt yırt. Yırt onu yırt yırt. Benim kocam makas atar. Kağıt gibi seni yırtar. Yırtığını görmesin kardeşlerim. Acil dikiş hemen atar. Benim kocam makas atar. Kağıt gibi seni yırtar. Yırtığını görmesin kardeşlerim. Acil dikiş hemen atar.